Müdürü Arda Coşar bizlerle olacak. Emtia görünümünü konuşacağız. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. E, petrol tarafıyla başlayalım çünkü OPEC'ten önemli bir kararı bekliyorduk. yüz sekseninci toplantı gerçekleşiyor bugün ikinci günde ama e, üç Aralık'ta Perşembe günü e, ne bu toplantı ertelenmiş durumda ama bu süre içerisinde görüşmeler devam ediyor olacak. Nasıl bir beklentiniz var bu toplantıdan? Üretim kesintisinin ilk çeyrekte Mart ayına kadar devam etmesi konusunda da bir beklenti var.
Evet, hatırlıyorsanız OPEC ve OPEC'le beraber hareket eden ülkeler, yani OPEC e, artı dediğimiz ülkeler grubu daha önceden e, dokuz nokta dokuz milyon varil günlük e, üretim kesintisi kararına gitmişti. Daha sonra bunun e, yedi nokta yedi milyon varil olarak değiş, güncellemişlerdi. E, yani görünen o ki dünyada petrol talebi istediği kadar canlanamıyor. E, stok verilerine baktığımız zaman da stok verileri birçok sefer beklenenden fazla geliyor, artı veriyor. E, bu sebepten dolayı OPEC ve OPEC'le beraber hareket eden ülkeler e, kesintiyi e, Aralık Aralık'a kadar devam eden yedi nokta yedi milyon varillik kesintiyi Mart ayı sonuna kadar devam ettirmek istiyor. Yani kesinti süresini uzatmak istiyorlar. Ama e, toplantıdan, görüşmelerden bir sonuç çıkmadı ve bu ertelendi. Benim görüşüm e, OPEC ülkeleri e, petrol fiyatlarında olası sert bir düşüşü göze almayacaklardır diye düşünüyorum ve bu kapsamda e, olası devam eden, şu an devam eden kesintiyi e, daha ileri vadeli uzatmak için tekrar toplanıp e, böyle bir karar alma ihtimalleri yüksek diye düşünüyorum. Zira e, Mart-Nisan aylarında petrol fiyatlarına katastrofik düşüşlere, gerilemelere sahne e, olmuştu, görmüştük. Bu pek tabii ki gelirinin büyük kısmını e, petrole dayalı olan ülkenin ekonomiye ciddi manada zarar veriyor. E, bunu önlemek için tabii ki petrol şirketleri de var bundan zarar gören. Bunu önlemek için muhtemelen e, bu e, kısıntının e, iki bin yirmi bir yılında da tekrardan uzatılmasını e, bekliyorum. Yani şu anda halihazırda devam eden yedi nokta yedi milyon varilin e, kısıntının e, şu anda ertelense bile bir dahaki toplantılarında uzatılmasını, Mart ayında uzatılmasını beklediğimi söyleyebilirim.
Peki petrol fiyatları için nasıl bir öngörünüz var? Şu anda hızlı yükselen bir fiyat görüyoruz ama kalıcı olmasını bekler misiniz? E, zira e, zaten üretim kesintisi beklentisi fiyatlara dahil olmuştu. Bundan sonraki süreçte hangi gelişmeler fiyatlanır, hangi seviyeler ön plana çıkar?
Şimdi zaten OPEC'in yaptığı kısıntı fiyatların içindeydi. E, bu aslında e, çok da fazla fiyatları etkileyeceğini düşünmüyorum. E, OPEC kısıntısında da fiyatları yükseltme yönünden çok daha çok sabit ve veya stabilize etme yönünde etkisi olabilir. E, petrol fiyatlarının daha çok yukarı yönlü sürükleyen etmen e, aşı haberleridir. İşte dünyanın çeşitli ilaç şirketlerinden ve çeşitli ülkelerden gelen olumlu aşı haberleri dünyadaki riskli varlıkları yukarı çekti. İşte borsaları yukarı çekti, petrol yukarı çekti. Buna mukabil altın gibi güvenli varlıkları da aşağı çekti. E, petrol bundan doğal olarak e, olumlu olarak etkilendi ve Brent petrol için söylüyorum özellikle elli dolara e, yaklaşan fiyatlamalar gördük.
E, ama bir yandan da bakarsak dünyada kısıtlamalar artıyor. E, Covid on dokuz vakası da iyi seyretmiyor dünyada, kısıtlamalar artıyor. Bu da petrol talebini sınırlıyor. E, gelinen noktada e, hani kısıt, hani e, OPEC'in e, petrol üretimini azaltma haberleri, aşı haberleri, e, petrol bir miktar daha destekleme potansiyeli olsa da ben ellinin üzerine kalıcı bir fiyat e, beklemiyorum. Şu anda dünyada o kadar bir petrol talebi yok. E, ellinin üzerine bir kalıcı fiyat bazen test edilebilse bile bu seviyeleri ellinin üzerine kalıcı bir fiyat e, beklemiyorum. Daha çok kırk beşlere doğru bir geri çekilme daha yüksek olasılık gibi gözüküyor şu anda petrol fiyatlarında.
Peki ons altını nasıl değerlendirirsiniz? bin sekiz yüz dolar seviyesinin altında şu anda son durumda bir miktar bugün bir hareket, yükseliş hareketi de var. Buradaki tablo için ne söylersiniz? Nasıl bir seviye öngörünüz olur?
Ee, ons altın aslında petrolün yaşadığı sürecin tam tersini yaşıyor. Ee, pandemi karantina dönemlerinde işte iki bin dolarların yukarısını görmüştük. Daha sonra kademe kademe aşağı çekildi ve aşağı haberleriyle beraber e, bin sekiz yüz doların aşağısını bile test ettik. Yani bin yedi yüz yetmiş beş dolar gibi yerleri test ettik. E, trendi şu an e, hala aşağı yönlü olduğunu söyleyebilirim. Ancak bin yedi yüz yetmiş beş dolara doğru hızlı bir gerileme yaptıktan sonra, gerileme kaydettikten sonra şu anda yukarı doğru tepki veriyor. E, bin yedi yüz doksanlara doğru tepki veriyor. Ben bu tepkinin devamını bekliyorum. bin sekiz yüzler görülebilir e, önümüzdeki günlerde. E, ancak e, altında daha fazla aşağı yönlü hareketlere de önümüzdeki dönemde hazırlıklı olmakta fayda var diye düşünüyorum. Nasıl ki e, pandemi ve karantina haberleri e, yanı sıra hükümetlerin ve merkez bankalarının yaptığı parasal teşvikler altını yukarı doğru sürüklese de e, gelinen noktada A B D'de yeni teşvik çıkmadı. E, en azından süresi uzadı. Yani çıkmadı yani. E, daha ileri vadede tarihler çıkma ihtimali var. Bu bir kere altını olumsuz etkiledi. İkincisi en çok olumsuz etkileyen haberlerde aşı kaynaklı haberler. E, bu haberlerin etkisi dünyada sürdükçe altında daha aşağı yönlü seviyeleri görme potansiyelimiz yüksek. Ama dediğim gibi kısa vade düşünürsek şu anda bin yedi yüz yetmiş beşe kadar gerilen bir fiyat var. Oradan şu anda bin sekiz yüz belki biraz daha yukarısına doğru e, tepki e, gelmesi de muhtemel diye düşünüyorum altın için.
Ahlatcı Yatırım Hazine Müdürü Arda Coşar, çok teşekkür ederiz. Değerli yorumlarınızı bizlerle paylaştığınız
Ben teşekkür